Gibi işte. <clears throat> Ondan sonra dedim ki şey dedim, ekranlar da duruyor işte, Buse de gösterebilir. Kesinlikle hiçbir iftira yok. Sadece burada benim yanlış olan şey bu şey, Merve ile konuşuyormuş gibi yapmam. Tek bu oldum. Yani Merve'nin hiçbir şekilde
Bunu da zaten bana söyledin kinli olduğun için, beni sevdiğin için.
Aynen, zaten Buse ekranı görür görmez beni aradı. Hatta bana yazdı. Onu da gösterebilir. Bana işte şey biraz kızdı. Sen ne akla böyle bir şey yapabilirsin gibi. Ben de dedim zaten çocuğun gazına gelip böyle bir şey oldu.
Ben öyle bir arkadaşlar, ben aptal oldum. Gerçekten mal oldum. Hani salağa döndüm. Anlatabiliyor muyum o an?
Evet, çok sinirlendi gerçekten.
Gerçekten salağa döndüm. Ve şöyle bir şey oldu. Hani Kayla'ya sinirimi atmaya çalıştım. Çünkü ortada bir ve yaşın geçmiş reşit bir kızı benim düşünüldü. Reşit bir kıza benim bu iftirayı attığım düşünüldü. Odadakiler içiyor bu arada arkadaşlar. Ben de az önce yudum aldım. Kusura bakmayın dumandan dolayı.
Ben Heh.
Ben de Kayla'ya bir sinirle yapabilirsin. Terbiyesiz yazdım. Sonra beni aradı. Aradıktan sonra sen anlat, daha karışmayacağım söz.
Bir dakika, ses açayım ben. Ben az önceki ses kaydını açtığın kişi Kaos'u işte ona daha önce Barış Reus'un yayınında bizzat şahit olduğumu söyledim böyle bir şeyin yani. Ben kendim uydurmadım. Barış Reus kendi yayınında bunu Reus'larla beraber hem bu ses kaydı muhabbetini hem bu Eda'nın şey muhabbetini, villa muhabbetini anlattı. Ben de bunu Kaos'a söyledim. O da bana dedi ki kanıt lazım. Hani kanıt olsun ki bu insanları hani biraz TikTok'ta gündem olmam lazım. Prim kasmam lazım. Hepsi duruyor. Sen az önceki ses kayıtlarını falan dinlettin. Hepsi o şekilde. Hiçbir tane yani yalan yok. Dün de Eda'nın yayınına girip işte kanka falan baktı, kızdan prim kasıyor. Güzel prim geliyor. Kızı da kandırmış bayağı. Eda da bayağı bir saf. Yani dedi en iyisi ben böyle yapayım. Çünkü onun bana daha önce 3 gün önce benim
Vallahi bilmiyorum ben saflıktan mı değil mi ama eğer doğruların konuşulmasını isteselerdi benim gibi bu ses kayıtlarına çok da rahat ulaşabilirlerdi.
aynen ben attım Buse.
Ben kılımı kıpırdatmadım.
Çünkü üstüne iftira atıldı.
Ses kayıtları bana...
Ben neden sessiz kalayım ki? Benim bir tane <laughs> dans videom var, gruba attım. İşte onunla mesela tehdit edildim. Hiç umurumda değil. İstediğini yapabilir. Burada sonuçta söz konusu bir iftira. İftira atılıyor.
Zaten bildiğim kadarıyla sen geçen senelerde açıktın ve Deniz Kenan'da ifşa adı altında
Aynen. Aynen. Aynen, aynen, aynen.
konuyor.
Ha, Ya bu sorun değil.
Ha, evet, yaparlar.
Ya hayır, sorun değil. Sorun değil. Yapabilirler, yayabilirler. Ama burada sonuçta senin üstüne oynandı. Burada sadece mağdur olan Buse. Ya Eda'ymış, oymuş diye. O zaman Buse de ağlayarak yayın açsaydı. Buse neden ağlayarak yayın açmadın? Sonuçta herkes senin üstüne oynadı.
Sen benimle telefon konuşmanı anlat lan, bunlara çok girme.
Ha. Sonra Buse beni aradı. Bana bayağı bir kızdı. Bana dedi ki şimdi böyle bir muhabbet oldu Kayla dedi. Bu dedi o evde bir tek ben vardım dedi. Bu olay benim üstüme kalacak dedi. Ama nasıl yani kızın sesi titriyordu. Öyle böyle değil mi? Ben çok kötü oldum öyle deyince özür falan diledim. Hani nasıl toparlayabilirim? Elimdeki kanıtlarla. Başka şekilde toparlayamazdım. Şeyden de Merve'den de özür diledim zaten yaptığım saçma salak hareketten dolayı. İşte arkadaşımla konuştum. Merve ile konuşuyormuşum gibi. Hani kanıt istedi ya çocuk benden. Hani Merve'ye yazdığına dair. Ben de aldım konuşmayı ona attım işte Merve ile. Ama halbuki Merve'nin hiçbir şeyden haberi yok. Bütün ekranları her şey Buse'de var, gösterebilir. Yine istiyorsanız. Başka ne vardı konu? Ha bir de şey arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Dünkü yayını söyleyecektim, unuttum. İşte benim
Arkadaşlar ses kaydında Ceren'in adı geçmiyor ya. Ya da geçiyorsa da hatırlamıyorum, bilmiyorum.
şey orada diyor ya
Geçiyor mu? Ne diye geçiyor?
Uğur diyor ya
Diyor ya Ceren'in yanına gittin Eda o yüzden seni falan diye.
Ceren diyor evet.
Eda ile şey yaptın sonra Ceren'in
Bak o kadar Ceren'in adını bile duymadım ses kaydında. Bilmiyorum arkadaşlar, siz Ceren'le şiplediğiniz için herhalde o yüzden öyle bir cümle kurmuş. Ben ona karışmıyorum, bilmiyorum. Devam et sen Kayla.
Dünkü yayını açacaktım. 3 gün önce yayındaki arkadaş beni arıyor. Bana diyor ki Kayla işte ben Eda'ya öyle yanaşmamın sebebini sen bilmiyorsun. Ya ne dedim o zaman, söyle ben de bileyim. Bana dedi ki ben dedi o yayını birden beni alacak. Ben pat diye her şeyi söyleyeceğim ona. Yaptığı bütün pislikleri her şeyi yüzüne vuracağım. Ona yani o kadar kişinin içinde onu rezil edeceğim dedi. Yemin ederim babamın üstüne de yemin ederim aynı bu şekilde söyledi. Ondan sonra ben bunu söyleyeceğimi söyledim ona Buse. Hemen hamle yaptı. Gitti Eda'ya yazdı. İşte bak ben Kayla'ya böyle bir şey söyleyeceğim gibisinden. Kıza yazmış. Hani yalanı ortaya çıkmasın diye. Dün de zaten bunu da söyledi. Ekran da attı bana. Yani kendini çok zeki zannediyor ama benim susacağımı falan zannetti. O yüzden böyle şeyler yaptı. Kusura bakmasın kimse. Burada tek mağdur olan Buse. Her şey de ortada. Kızın hiçbir şeyden haberi yoktu. Ne Buse'nin ne Merve'nin. O zaman sen Buse de kalksın Türk Ceza Kanunu 267. maddesinde iftira. Eda Sakız'ı iftiradan şey açsın, tazminat davası.
Yok, her dava açılıyor zaten. Şu anda her şey açılıyor.
Madem bu platform bu kadar rahat, bu kadar rahat her şey konuşuluyor.
Yolda hepsi.
Buse sen de şey açacaksın, tazminat davası. Bu kadar basit. Herkes
Tazminat davası değil. Ben direkt yani ben bile değil, bunu ben bile yapmayacağım. Çoktan zaten tetikte bekliyoruz davaların açılması için.
Anlatacağım başka bir şey var mı? Çünkü benim eklemem gereken birkaç şey daha var.
Hayır, sadece bu. Yani burada sadece mağdur olan kişi arkadaşlar Buse Korkmaz. Başka kimse değil yani. Eda'ymış, oymuş, buymuş değil. Sadece Buse. Lütfen üzmeyin, linçlemeyin. Eğer linçleyecekseniz beni linçleyebilirsiniz. Yaptığım yanlıştan.
Çünkü yüzsüz eleştirici abimizin yeni planı da bunu Buse'nin üzerine yakıp abi de Buse ile yayın açıp biraz da Buse'den kitle almak.
Evet, evet. Aynen öyle.
Ben size gelecekten getirdim haberleri gibi düşünün şu an. Çünkü Eda'ya iftira atıp Eda ile yayın açıp tamam Eda olayını bitirdi.
Hı hı. Şimdi sen ne?
Sıra Buse yaptı bu olayları. Bizim elimizde biliyorsunuz. Kaç tane hacker çıktı ifşacı adı altında. Ne oldu? Bir ay sonra hepsi söndü. Bu da bir ay sonra sönecek. Bu da unutulacak.
Aslında Eda çok iyi birisi olsaydı seni karşına alıp bunların hepsini konuşabilirdi. 2 günlük, ya bir saatlik tanıştığı birine bunu yani yapamaz ya.
Bunları burada konuşmayalım lütfen.
Hayır, burada herkes insanlar neyin ne olduğunu anlar.
Tamam. Kayla.
Konuştuk, konuştuk galiba.
Bunu konuş demedik yani.
Ya vallahi sinirleniyorum, neyse.
Öpüyorum seni.
Görüşürüz.
Sinirlenme Kayla, sus. Öpüyorum seni. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Ha Eda.
Şimdi
Hani konuşuldu bir saatlik olan insanın
ben size asıl olayı anlatacağım. Ben şöyle bir içecek içeyim önce.
bana da su getir.
Çünkü boğazım kuruyor sinirden.
Su iç.
Bu iyi. Eda'ya bugüne kadar ben bir yanlış yaptım. Ama tek bir yanlış yaptım. Bunu Eda dünyayla şöyle bir cümle kurdu. Benim hackerlara kimlik fotoğrafımı atan kişiyle ses kayıtlarını veren ve bu iftirayı üzerime atan kişi de aynı kişi dedi yayında. Kimlik fotoğrafını hacker'a ben attım. Ben böyle bir hata yaptım. Ama bir saat sonra abi yapmayalım. Şimdi ben detaylı anlatayım. Bunu anlamayacaksınız. Ekip dağıldığında ben biraz çok yalnız kalmıştım. Gerçekten çok yalnız kalmıştım. Hatta bizim bir ara Didem'le aramız bozulmuştu. O da Didem'e vakit ayıramıyordum çünkü hep Eda'ylaydım diye. Didem çok kıskanmıştı. Çünkü Didem'in tek arkadaşı bendim. Benim de tek arkadaşım Didem'di gibi düşünün. Ben o kimlik fotoğrafını bir hacker attığım gün Didem'in yanına gittim ve biraz ağlaştık. Didem aldı, sen beni yalnız bıraktın. Ben ağladım, sen beni yalnız bıraktın falan filan. Biraz ortalık çok karıştı. Sonra ben evden çıktım. Hani hep Eda işte bunu yapmasaydı aramız bozulmazdı falan filan arasında Konuştuğumuz için yani bunu yapmasaydı da keşke yalnız bırakmasaydı beni falan anlamında. Bir anlık hırsla belki, bir anlık sinirle belki, biraz da kuruntu yaparak insanların şeylerini yapma linçleneceksin değil. Ben yanlışımı söylüyorum. Bu iğrenç bir şey biliyorum. Eda'nın Instagram hesabını kapattırmak istedim ama Eda'nın da tanıdığı bir hacker arkadaşımız, daha doğrusu bizden büyük abimize attık. Yakın bir arkadaşımızın erkek arkadaşı olduğu için attık. Attım. Yanımda Halime ablam ve Ceylin falan vardı. Bir de Ceylin zaten erkek arkadaşı, hacker olan abi. İsmini vermek istemiyorum. Belki rahatsız olabilir ismini verdiğim için. Çünkü arada bir görüşüyoruz yani telefon görüşmesi olarak. Onu atıp hatta o yanımdaydı. Ver abim kapatalım dedi, seni üzdüyse falan yaptı. Ben kimlik fotoğrafını attım. Villalarda, biz Antalya'daki villada kayıt olmak için villaya kimlik vermemiz gerekiyordu. Eda'nın kimlik fotoğrafı oradan vardı. Ben de kimlik fotoğrafını attım. Abi kapatalım dedim. Sonra eve gittim. O Avcılar'da indi. Ben de Esenyurt'ta indim. Halime abla ve Ceylin'in evine gittim. Orada dedim ki abi yapmayalım, ekmeğiyle oynamayalım dedim. Benim eski telefonumda mesajların orijinalleri var ve eski telefonum Erzurum'da. Gerekirse, yalanlanırsa benim abi ekmeğiyle oynamayalım diye attığım mesaj silinir ve yalanlanırsa ben Erzurum'a kadar gidip o telefondan onları almaya bile hazırım. Abi de o zaman tamam o zaman kapatmayalım kızım dedi. Sonra biz Eda ile bir ara buluştuk. 2 ay önce falan Eda ile görüştük. 2 ay bile geçmemiştir belki. Eda bu konuyu açtı ve o abiyi arayıp dedim ki abi dedim ben dedim mesajlar bende de gözüküyor dedim. Bende gözüküyor dedim, hani abi yapmayalım ekmeğiyle oynayalım yazdı. Senin attığın ekran kaydına neden gözükmüyor bu dedim. O da aa barışacaksınız siz küs kalamazsınız falan filan. Eda da zaten telefonu kapatınca evet yalan söylüyormuş diye onayladık. Eda'dan bu konu yüzünden 2-3 kere falan özür diledim. Bir de sizin huzurlarınızda yani burada 31.1 bin 31.100 kişinin içerisinde 200 oldu. Eda'dan özür diliyorum bu konu hakkında. Çünkü çok dolmuştum ve yalnız hissediyordum. Arkadaşlarım artık yanımda yok gibi geliyordu. O yüzden böyle bir şey yaptım. Bunun için gerçekten özür dilerim. Şu an bakamıyorum bile chat'e. Gerçekten pişmanım çünkü bunun için. Keşke yapmasaydım ama gerçekten pişmanım çünkü bunun için. Keşke yapmasaydım ama bir anlık sinirlenmiştim. Sinirlenmemin sebebi de elime bir ses kaydının geçmesiydi. O ses kaydını dinletmeyeceğim size. Çünkü birazcık annemle babam üzülebilir ses kaydını duyarsalar. Yani şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Bunun için gerçekten özür dilerim. Bu konuda dava açılırsa karşı bir dava açılmayacak benim tarafımca. Çünkü bunu hak ettim gibi bir şey olarak düşündüm bunu. Yani eğer kimlik fotoğrafı Atmak bir suç biliyorum. Özür diliyorum. Bu yarın öbür gün başka şekillerde, başka tavırlarla ve başka mimik ve hareketlerle açıklanacağı için ben erkenden size anlatmak istedim. Bunun için tekrar özür diliyorum. Hem sizden hem Eda'dan. Çünkü Eda'nın bundan haberi var ve ben Eda'dan çok önceden beri özür diledim. Bu konuyu kendi içimizde kapattık. Tekrar özür dilerim. Ama dediğim gibi şu an bu ses kayıtlarından anlayacağınız tek şey Eda'nın böyle bir şey yapmadığı, adamların tek amaçlarının prim olduğu ve Eda'dan sonra sıranın bana gelip benle de yayın açıp benden de prim almaları gerektiği. Bu arada annemin TC kimlik numarasını yaymakla beni tehdit etmişler. Bana karşılık herhangi bir harekette tüm davalar sizi bekliyor arkadaşlar. Benim kimseden korkum yok. İstediğinizi yapabilirsiniz. Çünkü biz dağ başında yaşamıyoruz. Hak var, hukuk var, adalet var. Yani öyle çoluk çocuk 19 yaşında çocuklarsınız. Ben 18 yaşındayım, ben yerimi yurdumu biliyorum. Yani oturup kalkacağım yeri biliyorum ama siz bilmediğiniz için böyle namus ve bel altı ifşalarla ilgileniyorsunuz. Yükselmenin yönü bu zannediyorsunuz. Eğer bir problem olursa ya da benim aileme bir zarar gelirse çok büyük zararlar gelir size de. Ben sesimi size buradan duyururum. Ben size mesaj atabilecek bir insan değilim. Ya da sizle iletişime geçebilecek bir insan değilim. Siz anca böyle yapamadığınız, ulaşamadığınız insanlara, yanlarına gidemediğiniz insanlara böyle iftiralar atarak onları elde etmeye çalışan insanlarsınız. Yani aramızda dağlar kadar fark var. Ben Buse Korkmaz'ım. Siz yüzsüz eleştiricisiniz. Yani bir isminiz bile yok. Benim yanımda olabilirsiniz. Kimlik olayını duyduktan sonra olmayabilirsiniz. Ben bu konuda suçlu olduğumu her şekilde kabul ediyorum. Ama insanlar suçlu olduğu konuları kabul etmezseler bir ay sonra siz daha büyük kaoslar bekleyecek. Bunun için de bilginiz olsun. Hepinizi öpüyorum. İyi geceler diliyorum.